Çüş.
Daldan dala Murat.
Oha çüş, oha oha çüş.
Bana servise neler söylüyor, neler neler.
Sen mi diyorsun? Sen mi diyorsun? <laughs>
Ya kanka biraz şeyden dolayı mesela etkilenmiş.
Kanka bak sen şimdi çok yükseksin eyvallah, çok beğendin kızı. Ondan sonra muhabbetiniz aktı ama hemen de aşık olma ya.
Ya hemen de aşık olayı falan değil zaten şu an şeyi izle.
Abi ol ol güzel bir şey. Sana yemin ediyorum dünyanın en güzel şeyi.
Bak ben ailemin fikirlerine mesela çok önem veriyorum genel olarak.
Sence annen fotoğrafını falan gördü mü?
Gösterdim.
Nasıl, beğendi mi?
Ee, ilk önce durumları anlattım ben. Geçmişteki durumları, şimdi belki de saygısızlık olmasın. Normal geçmişteki durumları özetledim.
Tamam anladık anladık.
Sonrasında şu anki e, işte Hira'dan bahsettim. Dedi ki e, tamam benim fikirlerime sen çok önem veriyorsun ama en azından bu belirsizlik ortadan kalkmış. Seni şu an için çok mutlu görüyorum dedi.
Şimdi
Ben dedim ki sebebi işte dedim. İşte dedim Hiranur yani şu an dedim. Ee, işte ne düşünüyorsun dedi. Hani görünüş olarak biraz dedi sanki biraz şey dedi hani böyle.
sanki Sims karakteri gibi değil mi?
<laughs> Öyle değil de işte davranışları karakteri nasıl dedi.
Sims'te yapılmış gibi.
Vallahi çok komik dedim, eğleniyoruz dedim. Ve ileriye dedim dönük düşünüyorum yani dedim. O dedi ki mutlu musun dedi. Önceliğim bu dedi yani. Çok mutluyum dedim şu an.
Boyuma bahtiyar ol.
Tamam o zaman bunu bozma devam et dedi.
Hmm.
Biz her türlü kabul ederiz. Sen mutlu olacaksan seni mutlu edebiliyorsa biz zaten bunu okeyiz dedi.
Bahtiyar ol kardeşim. İnşallah her zaman mutlu olursun ama bence birazcık, bence bak ben kendi ben seni sevdiğim için kendi yorumumu katayım.
Eyvallah kanka. Ama benim ortağım yok zaten.
Çok hızlı gitme. Bu kadar duygularını çok ona gösterme.
Sen bilmiyorum bela mısın başıma?
Ben öyle düşünüyorum.
Bela mı arıyorsun?
Çünkü hani böyle bir girdiğinde böyle bir karışıklık oldu.
<laughs> Diyorum ya diyor.
Tabii ki de siz daha iyi.
Oraya tek koy beton.
Ben dışarıdan yorumluyorum sizi. Bu kadar çok işte seninle gelecek düşünüyorum, bir anda aşık oldum falan filan dersen sanki
Ayıp bir şey var oğlum.
Yok canım.
bunalacakmış gibi mi acaba gibi.
Yok
Nasıl,
Kaldı burada.
yok.
ne düşünüyorsun Bat sen?
Hiranur'da da sanki bence öyle bir tip var. Çok fazla ilgi böyle kaçırır gibi hissediyorum ben onun yüzünde.
Ben ben de öyle hissediyorum. Sanki birazcık
Ben hızlı gittiğimi düşünmüyorum. Kanka üç dört günde hemen tanışma yoluna girmedi sonuçta. Kız baktığında bir haftadır burada. Ve şu an zaten herhangi bir duygu yok.
ya
Ama keyif alıyorum onunla vakit geçirince.
ya mutlusun yani zaten zaten önemli olan o.
Ben şu an çok mutluyum. Zaten ben de şey olmuyor. Hani bir anda duygu başladı da bilmem ne vesaire falan değil. Ben ilk önce böyle kafa yapılarımız uyuyor mu uyumuyor mu ona bakıyorum. Vakit geçirebiliyor muyuz güzel bir şekilde, kaliteli. Buna bakıyorum. Ve şu an için her şey olması gerektiği gibi gidiyor.
Sen şimdi
Hani şu an her şey iyi yani.
ya maşallah zaten iyi olmasını isterim ben.
Aynen. O yüzden zaten ben bunu gördüğüm için mesela geçenlerde Hiranur'a bir açıklama yaptım ya. Hani ben bundan sonra yeni bir aday gelirse hani tanımak istemiyorum. Baktığımda dış görünüşü bana zaten Hiranur'u çok hitap ediyor. Hani benim istediğim bir dış görünüşe sahip. E, yapısı da aynı.
Şimdi geçmiş ilişkilerine bakınca hepsi çok farklı.
Bir şey baktığımız zaman Leyla'nın enerjisiydi ama kötü yanını gördük, olmadı. Benden kaynaklı olan.
Ben kötü yanının olduğunu düşünmüyorum Leyla'nın.
Yani kötü yanı derken anlaşamadık ya, kavgalardan kaynaklı.
Anlaşamadınız. Yani ben çok karakterini karakterini seviyorum ben Leyla'nın.
Yok kötü bir yan dersek yanlış olur. Evet, karakterimiz uymadı, anlaşamadık.
Aynen öyle.
Sonrasında İlayda desek, hani İlayda yanlış ama normal şey yapıyoruz. Ee, biraz ego savaşı oldu Mert Kılıç'la alakalı. Hani yapısı uygun değildi ama beğendiğim bir şeydi ama yapımız, karakterimiz şeydi. Olmadı. Ee, Yeliz biraz hani böyle evde imkansız gibi görünüyordu. Bir de annem çok baskılama yapıyordu hani ilk günden beri.
Annenin, annen mi baskıladı o durumda seni?
Ya annem biraz benim kafama sokmuş gibi bir şey oldu.